Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin setinden gelen yepyeni kamera arkası görüntüleri ve yepyeni photoshopları yayınlıyoruz. Biliyorum ki herkes heyecanla Sen Çal Kapımı dizisinin otuz yedinci bölüm fragmanını bekliyor. Şimdiye kadar fragman gelmedi arkadaşlar. Büyük ihtimalle salı akşamı fragman yayınlanacaktır. Tabii ki her zaman olduğu gibi fragman gelir gelmez anında sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.